Bulge Savaşı veya Ardennes Taarruzu bin dokuz yüz kırk dört yılının Aralık ayının on altısında başlatıldı ve İkinci Dünya Savaşı'nın son büyük Alman saldırılarından biriydi. Almanlar güçlü başlasa da savaş zırhlı kuvvetlerine ağır darbeler indirdi ve altmış üç bin ila yüz binin üzerinde asker in kaybına yol açtı. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı sırasında savaştığı en büyük ve en kanlı tek savaş olarak kabul edilir ve Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki üçüncü en ölümcül kampanyadır. Bugün Bulge Savaşı'na bakıyoruz. Dünya Savaşları'na hoş geldiniz. bin dokuz yüz kırk dört yılının sonlarında müttefikler beş yıllık zorlu çatışmanın ardından İkinci Dünya Savaşı'nın sonunun yaklaştığından emindi. Son dört ayda toprak kazanmış ve geniş çaplı zaferler elde etmişlerdi ve hatta Aralık ortasında Amerika Birleşik beş yüz Devletleri Genelkurmay Başkanı beş yüz White beş yüz bile Eisenhower kendine biraz rahatlama ve umut izni vermişti. Bu sırada Almanya'da Hitler bir geri dönüş planı yapıyordu. on altı Aralık'ta müttefik askeri yetkililer Belçika ve Lüksemburg'daki Ardennes bölgesinde yoğun ağaçlık tepeler ve vadilerin olduğu yüz yirmi kilometre uzunluğundaki bir alanda düşman aktivitesi olduğuna dair raporlar almaya başladılar. History nokta com'a göre Hitler'in güvendiği yüzbaşılar Ardennes saldırısı planını beğenmiyorlardı. Çünkü Hitler askerlerinin kısa sürede müttefik kuvvetlerin arasından geçip Meuse Nehri'ni aşarak Brüksel'i yeniden ele geçirmelerini ve Antwerp limanını almalarını istiyordu. Yüzbaşılar bu zaman çizelgesini çok sıkı ve hırslı buluyordu. Birçok kişi Hitler'i askerlerine koyacağı makul olmayan zaman çizelgesi konusunda uyarıyor olsa da o hepsini görmezden geldi. Alman Mareşal Walter Moore daha sonra yardımcılarına planın alıntı, ayakta duracak hiçbir şeyi yok ve başarı şansı yüzde ondan fazla değil, alıntının sonu. Bir başka Mareşal Gerd von Rundstedt şaşırdığını hatırlıyor, alıntı ekliyor. Benim için açıktı ki mevcut güçler çok küçük. Aslında hiçbir asker Antwerp'e ve ulaşma hedefinin gerçekten mümkün olduğuna inanmıyordu. Ama artık Hitler'e bir şeyin olasılığı hakkında protesto etmenin faydasız olduğunu biliyordum. Hitler'in sağ kolu olan adamlar daha küçük bir Alman birliği göndermesi için onu ikna edemedi. Bu yüzden yüzlerce asker Ardennes'in doğu kenarına gönderildi. Burada müttefik hava gözetiminin görüş hattının dışında toplandılar. Generaller Sepp Dietrich ve Hasso von Manteuffel onu zırhlı olan yirmi sekiz bölüğün başındaydı ve bin iki yüzden fazla tankı içeriyordu, rağmen belirgin bir yakıt eksikliği vardı.
Alman liderler saldırının başarısı halinde Amerikalılardan yakıt alabileceğini ummuş fakat kronik kıtlıkların kendileri için yakında sorun yaratacağının farkında değildi. Berbat yol koşulları ve kötü düşünülmüş planlar nedeniyle ayrılan beş milyon galon yakıtın büyük bir kısmı ihtiyaç duyanlara ulaşmadı. Bir noktada bazı Alman ordusu bölümleri seyahat için atları kullanmak zorunda kaldı. Müttefikler Almanların ele geçirmesini engellemek için sonunda kendi yakıt tedariklerini yok etmeye veya tahliye etmeye başladılar. Noel'e kadar Alman tanklarının çalıştıracak çok azı kalmıştı. Almanların on altı Aralık'taki saldırısı o kadar hızlı ve ani oldu ki müttefik kuvvetleri şaşırttı ve Hitler'in adamlarının cepheyi kolayca yarmasına izin verdi. Sadece şaşırmış olmakla kalmadılar, aynı zamanda tamamen sayıca azdılar. Ardennes'teki Amerika Birleşik Devletleri kuvvetlerinin sayısı çok sınırlıydı. Özellikle yerdeki iki yüz bin Alman askeriyle karşılaştırıldığında. Tarihçi Martin King, bin dokuz yüz kırk dört Aralık ayında Ardennes'te sadece dört Amerikan bölümünün seksen dokuz millik bir cepheyi kapsadığını belirtti. İki bölümde öfkeyle atış yapmamış ve Hürtgen Ormanı'ndaki yorucu savaştan toparlanıyordu. Tümsekler Savaşı sabah beş buçukta başladı. İlk darbe sert ve hızlı geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin ikinci, doksan dokuzuncu, yüz altıncı ve yirmi sekizinci bölümlerine çarptı. Gaziler sisin içinden ürkütücü renkli ışıkların belirdiğini, Nebelwerfer roketlerinin ve diğer gürleyen patlamaların korkunç iniltilerinin duyulduğunu hatırladılar. yirmi dört saat içinde Alman tankları müttefik kuvvetlerin içinden geçerek Belçika'dan geçen Meuse Nehri'ne batıya doğru ilerledi. Bu hareket müttefik kuvvetlerinin hattının yok olmasına neden oldu ve savaşa tuhaf adını verdi. Saldırıdan bir gün sonra Alman askerleri yüz yirmi beş kişiyi yakaladı ve Malmedy katliamında seksen altısını öldürdü. Benzer şekilde duyarsız ancak çok daha küçük bir katliam, aynı gün Belçika'nın Verret kentinde teslim olduktan sonra yakalanan on bir siyahi Amerikan askerinin ardından işkence gördüğü bir olayda gerçekleşti. Sonunda Major Gustav Nittel liderliğindeki birinci S S Panzer bölümünün adamları tarafından öldürüldüler ve donmuş cesetleri altı hafta sonra bulundu. Cesetler incelendiğinde adamların yüzlerine acımasızca saldırıldığı, bacaklarının tüfek dipçikleriyle kırıldığı ve bazılarının parmaklarının kesildiği tespit edildi. Diğerleri süngülerle bıçaklanmıştı. En az biri ise bir arkadaşının yaralarını sararken vurulmuştu.
Nittel, Malmedy katliamından sorumlu bulunan adamlardan biriydi. Bulge Savaşı sırasında Amerikan savaş esirlerinin yasadışı idamlarını emrettiği için ömür boyu hapse mahkum edildi. Ancak cezası on beş yıla ve daha sonra on iki yıla indirildi. bin dokuz yüz elli üçte hapisten çıktı ve sonunda bin dokuz yüz yetmiş altıda değer. Savaşın çoğunda müttefikler Nazi radyo iletimlerini deşifre eden İngiliz birimi U L T R A'nın sağladığı istihbarata göre hareket etmişlerdir. Almanlar ise genelde kendi sınırları içindeyken telefonla konuşurdu. Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri bölgedeki Alman faaliyetlerini öğrendi ancak saldırının bu zorlu arazi ve hava koşullarında gerçekleştirileceğine inanmadıkları için raporları göz ardı etti. Saldırı stratejik olarak planlanmıştı ve Hitler savaşı zorlaştırmak adına kötü hava koşullarına güveniyordu. Birlikler dondurucu soğuk, şiddetli yağmur, kar ve yoğun sise maruz kaldı. Kış boyunca on beş binin üzerinde soğuk yaralanması vakası, hendek ayağı, donma ve zatürre dahil olmak üzere bildirildi. Deneyimli Warren Spahn'ın şöyle anımsadığı: "Ben Buffalo'danım, soğuğu bildiğimi düşünürdüm ama aslında Bulge Savaşı'na kadar gerçek soğuğu bilmiyordum." Ancak yalnızca sert hava şartları müttefik kuvvetlerin kabiliyetlerini kısıtlıyordu. Almanlar ayrıca karışıklık yaratmak için yol işaretlerini değiştirdi, telefon hatlarını kestiler ve hatta sahte kişiler gönderdiler. Bir gazinin Vernon Brantley'nin şöyle hatırladığı: Almanların hatlarımızın arkasına bir sürü paraşütçü bıraktığını ve onların Amerikan askerleri gibi giyindiklerini ve İngilizce konuştuklarını öğrendik. Nazi birlikleri İngilizce dilini ve Amerikan argosunu öğrenmek için Amerikalı esirlerle vakit geçirmişti. Bu Operation Grief veya Griffin olarak bilinen bir operasyondur. Amerika Birleşik Devletleri askerleri sızmayı öğrendikten sonra şüpheli Nazileri Amerikan bilgi yarışması sorularıyla test etmeye başladılar. Müttefik güçlerin topladığı askerler askeri mahkemede suçlu bulunarak ölüm cezasına çarptırıldı ve kurşuna dizildi. Belki de bu savaş boyunca en çok denenen birimlerden biri Schneeeifel adlı zor bir bölgeyi güvence altına almaya çalışan yüz altıncı Golden Lions bölümüydü. Grup komutanı adamlarının açıkta olduğunu düşünerek üst rütbeli subaylardan adamlarının çıkarılmasını istedi. Ancak kötü hava koşulları nedeniyle bağlantı zayıftı ve komutan kendisine söylenenleri yanlış anlayarak pozisyonda kalmaları gerektiğine inandı.
Kısa süre sonra ağır saldırı altında kalan ve yetersiz mühimmatla savunmasız kalan altı binden fazla Amerika Birleşik Devletleri askeri İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük Amerikan teslimiyetlerinden birinde teslim oldu. Taarruzun dördüncü gününde Amerika Birleşik Devletleri askerleri Kuzey Omuz'da Alman ilerlemesini durdurmak için bir araya geldi. Ardennes'in çeşitli diğer bölgelerinde ise yedinci Zırhlı Tümen dahil olmak üzere ayrı tümenler Alman birliklerinin yolunu kesti. Ardennes Muharebesi'nin en önemli olaylarından biri Bastogne Kuşatması'ydı. on dokuz Aralık'ta üst düzey müttefik komutanlar Almanların Belçika'nın Bastogne kasabasını tehdit ettiği gerçeğini görüşmek için toplandı. Bastogne, Ardennes bölgesinden geçen yedi ana yolun tümünün kesiştiği bir kavşak kasabası olması nedeniyle Ardennes Muharebesi sırasında kilit bir konumdu. Almanlar kasabayı ele geçirirse kuzeye doğru genişleyebilirlerdi fakat müttefikler tutarsa yakın zamanda Almanların işgal ettiği bölgeleri yeniden fethedebilirlerdi. Ancak yirmi bir Aralık'ta Alman kuvvetleri kasabayı çevrelemişti. Bu kasaba dokuz yüz altmış dokuz topçu taburu ve yüz birinci Hava İndirme Tümeni dahil olmak üzere birkaç birim tarafından savunuluyordu. Tüm hesaplara göre bu zorlu bir savaştı. Tıbbi yardım ve personel ele geçirildi. Gıda stokları tükendi ve topçu mühimmatı giderek azaldı. Ertesi gün havanın şans eseri açılmasıyla malzemeler birliklere destek için bırakılabildi. Saldırı zorlu olsa da Amerika Birleşik Devletleri askerleri çevreyi korumaya devam etti. Şehir sınırları içindeki halk ise hayatlarından endişe duyarak sığınaklara ve bodrumlara sığındı. Alman komutanlar hemen teslim olmalarını talep etse de Tugay General Anthony McAuliffe ünlü bir şekilde ceviz yazan bir daktilo ile yazılmış bir mektupla yanıt verdi. Bu sırada Yüzbaşı George Patton Junior yaklaşık iki yüz otuz bin askerden oluşan üçüncü Ordu'nun başındaydı ve birliklerini keskin bir doksan derece karşı saldırı hareketiyle yönetti. Bu da onun Alman hatlarını yarmasına ve yirmi altı Aralık'ta Belçika kasabasına girmesine izin verdi. Alman askerlerini doğuya, Ren Nehri'nin ötesine itti. Bu arada hava durumunun düzelmesiyle müttefik kuvvetler kendi saldırılarını Alman ikmal noktalarına ve düşman askerlerinin seyahat etmek için kullandığı yollara başlatabildi. yirmi üç Aralık'ta Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri tarafından Almanlara karşı yıkıcı saldırılar başladı, savaş uçakları bombalama baskınlarına ve diğer saldırılara öncülük etti. Noel arifesinde Almanlar etkili biçimde durduruldu. Yakıt ve mühimmatları azalmıştı ve ikmal hatları müttefik askerlerinin çabaları sayesinde kesilmişti. Bu noktada General Manteuffel saldırılarını durdurup Batı duvarına çekilmelerini Hitler'e önermişti ancak bu fikir reddedildi.
Bu, müttefik güçlerin Almanlara karşı güçlü ve cesur bir duruş sergileme fırsatı olabilirdi. Ancak söylenenlere göre müttefik komutanlar arasındaki anlaşmazlık bunu yapmalarını engelledi. Takip eden günlerde Alman ikinci. Panzer Bölümü Meuse Nehri'nde kesildi ve grup iki kez çıkmayı denemesine rağmen bunu başaramadı. Müttefikler Meuse'deki mevzilerini savundu. Almanlar bu alanda saldırılarını sürdürmeye çalışmaktan caydırılmış olsa da Hitler tamamen caydırılmış değildi. bin dokuz yüz kırk beş yılında Ocak ayında Almanlar iki yeni operasyon başlattı: Operasyon Baseplate ve Operasyon Northwind. Eski operasyon sırasında Luftwaffe, Alman Hava Kuvvetleri, Belçika, Lüksemburg ve Hollanda'dan oluşan düşük ülkelerdeki müttefik havaalanlarına saldırmaya başladı. Saldırılarda dört yüz altmış beşten fazla uçak hasar gördü. Luftwaffe ise bazıları beklenen saldırı hakkında bilgilendirilmeyen Alman flak topları tarafından düşürülen iki yüz yetmiş yedi uçağını müttefik kuvvetlere kaybetti. Ayrıca Almanlar kendi uçaklarının kırk tanesinin yok edildiği, Amerika'nın ise sadece dört kaybettiği Y yirmi dokuz olarak bilinen bir havaalanında daha fazla kayıp yaşadılar. Bu arada Kuzey Rüzgarı Operasyonu da Ocak'ın ilk gününde başladı. İki Alman ordusu bölümü Bulge Savaşı sırasında özellikle ince bir şekilde yayılan yedinci Amerika Birleşik Devletleri ordusunun yetmiş mil uzunluğundaki hattına büyük bir saldırı başlattı. Kuzey Rüzgarı Operasyonu İkinci Dünya Savaşı'nda Batı cephesindeki son büyük Alman taarruzu oldu ve başlangıçta çok başarılı oldu. Alman birlikleri yedinci Ordu'yu büyük ölçüde zayıflattı ve onu savunmasız bıraktı. Ocak ayının on beşinde birliğin altıncı Kolordusu üç tarafta savaşıyordu ve altı gün sonra azalan malzemeler, yiyecek ve mühimmat dahil olmak üzere yedinci Ordu savunma pozisyonlarına çekildi. Taarruz yirmi beş Ocak'ta sona erdi. Birlikte altıncı Kolordu ve yedinci Ordu toplamda yirmi beş binin üzerinde kayıp verdi. üç Ocak'ta son Alman taarruzunun ardından Amerika Birleşik Devletleri birinci Ordusu karşı taarruza geçti. sekizinci ile on altıncı arasında Alman birliklerini köşeye sıkıştırmaya çalıştılar. Ancak Almanlar Amerika Birleşik Devletleri güçlerinin tuzağından akıllıca ve temiz bir geri çekilmeyle kurtulmayı başardı. Buna rağmen çatışmalar üç hafta sürdü. on altı Ocak'ta birinci ve üçüncü Ordular Houffalize şehrini aldı. altı gün sonra Alman altıncı Panzer Ordusu bölgeyi terk etti. Ancak beşinci Panzer Ordusu kaldı ve takip eden gün Ocak yirmi üç Belçika'nın Saint Vith şehri Amerikalılar tarafından yeniden ele geçirildi.
Bulge Savaşı bin dokuz yüz kırk beş yılında Ocak yirmi sekizde sona erdi. İngiliz Başbakanı Winston Churchill savaşı, alıntı, kuşkusuz savaşın en büyük Amerikan savaşı ve inanıyorum ki her zaman ünlü bir Amerikan zaferi olarak kabul edilecek şeklinde tanımladı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'na göre çatışmada bir milyondan fazla müttefik asker savaştı. Onların yaklaşık olarak on dokuz bini öldürüldü, kırk yedi binden fazlası yaralandı ve başka yirmi üç bin kişi kayıp olarak ilan edildi. Karşılaştırma yapacak olursak yüz bin kadar Alman öldürüldü, yaralandı veya esir alındı. Ancak bazı tahminler alt uçta yaklaşık olarak altmış beş bin ile yetmiş beş bin arasında. Savaşın başında Almanlar birkaç zafer kazanıp toprak elde etseler de başarıları kısa sürdü ve Noel'de harekatları durdu. Tarihçi Martin King bu savaş sırasında Almanların ve Amerikalıların işleyiş şekli arasındaki farkları düşündü. Şöyle dedi, alıntı, hem Amerikalı hem de Alman gazilere konuştuğunuzda bu iki ordunun yöntem ve metodolojilerinde ne kadar farklı olduklarını anlarsınız. Amerikalılar ayaküstü düşünme, otomatik hareket etme ve takım seviyesine inme konusunda inanılmaz bir kapasiteye sahipti. Almanlar yazılı emirler olmadan alay seviyesinin altında çalışamazdı. Alıntıyı sonlandır. Alman çabaları en azından bir süreliğine müttefik kuvvetlerin Almanya'yı işgal etmesini engellese de ve büyük miktarda zarar verse de bu saldırı genellikle bir operasyonun başarısızlığı olarak kabul edilir. Büyük bir asker grubunu kaybetmenin yanı sıra Almanya yerine koyamayacağı çok sayıda malzeme ve erzakı da kaybetti. Bu yüzden müttefikler saldırırsa herhangi bir uzun süreli savunmayı sürdürmekte büyük bir mücadele yaşayacaklardı. Amerikan ordusu subayı John Eisenhower bin dokuz yüz altmış dokuz yılında şöyle yazmıştır. Alıntı bin dokuz yüz kırk dört kırk beş Ardennes Seferi, Avrupa Savaşı için zorlu çatışmalar serisinde sadece bir tanesiydi. Yine de Ardennes Seferi'nin hepsini özetlediği söylenebilir. Çünkü burada Amerikan ve Alman savaş askerleri Nazi savaş makinesinin belini kıran belirleyici bir mücadelede karşılaştılar. Alıntı sona erdi. Bu arada gazeteci Dave Roos, Hitler'in talihsiz son kumarı olarak Bulge Savaşı'nı özetlerken bunu özlü bir şekilde ifade etti.